Hay Allah'ım ya. Tam ayda yılda bir, bir tane tehlikeli yarış yapalım dedik. Onda da Aleyna Tilki'yi kaçırdılar. Olacak iş değil. Of ya, yine bize iş çıktı. Bu halk nerede kaldı acaba? Güya bana sürpriz yapacakmış. Çok geç kaldık ya, kızın başına her an bir şeyler gelebilir. Örümcek nerede acaba? Bir de örümcek yok ortalıkta. Allah'ım çıldırmamak elde değil. Artık bir an önce gelsinler ya. Of, sıkıldım ama.
<laughs> Var ya örümcek fena güzel olacak ha.
Dostum bak, Şimşek çok kızar, böyle bir şey yapma.
Vallahi yaptım bile. Vallahi elimdeki tüpün içine bastım siyah boyayı. Bakalım Şimşek nasıl olacak.
E peki o halde kırmızı renginden memnundu ama siyah rengi de merak etmiyor değilim. Umarım güzel olur. Çaktırma ha, tamam mı?
Tamam, sen bana bırak. beş dakika sonra geliyorum, tamam mı? Şu spreyi iyice bir sıkayım ona. <laughs>
Tamam dostum, bekliyorum.
Hoppa! İşte ben geldim.
Hoş geldin Halkçım. O elindeki nedir?
Sana sürpriz.
Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Ya sıkmasana.
<laughs> Sıktım bile vallahi, on numara olacaksın ha. Şşt, sesini etme.
Ne yapıyorsun Hulk ya? Beni ne hale getirdin? Oo, sıkıp durmasana bunu. Ne var bunun içinde ya? Boğulacağım birazdan.
Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> On numara oldun ha. Şu şekline şemaline bir bak.
Ne yaptın bana ya?
Seni siyah boyadım.
Ya var ya, seni gerçekten geberteceğim ha. Yaptığın şeylere bak. Beni uyuz ediyorsun Hulk. Çabuk git, gözüm görmesin. Hadi örümceği yolla bana.
Tamam tamam, kızma. <laughs>
Aha, bizimki de geliyor. Ne yaptın Hulk?
Tamam, onu siyah boyadım. On numara oldu.
Vallahi mı? Bir şey demiyor mu?
Yok canım, gayet normal karşıladı.
İyi bakalım. Hadi ben kaçar.
Tamam, görüşürüz.
Hadi bakalım. Hop, geldim Şimşek. Vay yavrum vay. On numara olmuşsun ya. Fazla konuşma. Hemen bin. Vallahi çok sinirliyim. Haberin olsun örümcek. Ya ne oldu dostum ya? Altı üstü siyaha boyadı seni. Mis gibi olmuşsun. Ya örümcekçim, ben senin kostümüne karışıyor muyum? Allah Allah. Ben o halka göstereceğim. Ben de onu siyahı boyayacağım, görürsün. Ciddi misin ya? Boyayabilir misin? Sen sadece olacakları izle. Ama önce gidip Aleyna Tilki'yi kurtarmamız lazım. Ne? Aleyna'yı mı kaçırmışlar? Aynen, yolda anlatırım. Pekala dostum.
Ya ne istiyorsunuz benden? Bakın konsere geç kaldım. Konserime gitmem lazım. Hayranlarım, fanlarım beni parmağıyla gösteriyor zaten. Yapmayın, yalvarırım. Bakın sizi polise şikayet ederim.
Ya sen ne kadar şapşal bir kızsın ya. Duydunuz mu arkadaşlar? Bizi polise şikayet edecekmiş. <laughs> Gerçekten çok zeki bir kızsın sen. Demek bizi polise şikayet edeceksin. Ay çok korktuk canım benim. <laughs>
Ya lütfen beni serbest bırakın. Ne isterseniz yaparım. Tamam, sizi polise şikayet etmeyeceğim. Lütfen beni serbest bırakın.
Kes sesini. Eğer o senin şapşal menajerin bizim dostlarımızı hapishaneden çıkartmazsa, yani maskeliler çetesinin üyelerini, o zaman biz de seni asla dışarıya çıkarmayacağız. Bu ormanda bizimle kalacaksın.
Ya lütfen istediğiniz parayı veririz. Lütfen beni serbest bırakın. Bakın konsere yetişmem gerekiyor. Yeni albümüm çıktı. Lütfen yapmayın bunu bana ya.
Kes sesini dedim sana. Bir daha çocuk taklidi yapmayı da sana yasaklıyorum. Yemin ederim var ya, sana çok kötü şeyler yaparız. Seni denizde köpek balıklarına atarız.
Tamam ya.
Tamam dostum, işte ilerideler.
Ne ileride dostum?
İşte Aleyna Tilki'nin menajeri yerini söyleyecek bize.
Neyin yerini Şimşek?
Çetenin çetenin.
He tamam, bir saniye. Selam arkadaşlar, Aleyna neredeymiş?
Örümcek hoş geldin. Aleyna'ya karşılık kendi arkadaşlarının hapishaneden çıkmasını istiyorlar.
Vay alçaklar vay. Neredeler? Konumu hemen atın Şimşek'e.
Tamam, telefonla hemen yolluyorum.
Hadi bakalım Şimşek, gidiyoruz.
Ne oldu dostum?
Sana konum yollayacaklar. Aç bakalım navigasyonu.
Tamam dostum, açıyorum. İşte burayı gösteriyor navigasyon. Şimdi buradan gideceğiz.
Vay, dere yatağı.
Aynen dostum. Biraz yukarıya çıkacağım. Beni zorlayacak ama sonunda Aleyna'yı kurtaracağız.
Dostum bu Aleyna nasıl birisi ya?
Hiç izlemiyor musun televizyonda? YouTube'da falan da var.
Vallahi hiç izlemedim Şimşekçim ya. Nasıl birisi, iyi mi?
İyi iyi, çok iyi kızdır ya. Yaşı ufak zaten, daha on yedi yaşındaymış.
Ne? Daha on yedi mi? on yedi yaşında şarkıcı mı var ya? Benim bildiğim bir küçük Emrah vardı. Başka da yok.
Dostum sen çok yaşlandın ya. Arabesk döneminde kalmışsın. <laughs>
Ama Şimşek. Aha işte oradalar. Sakin ol.
Tamam dostum.
Sessizce gideceğim. Hepsini indireceğim. Şimdi basıyorum.
Saldır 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 Şimşek, hadi durma.
Tamam dostum, ateş ediyorlar. Sen de Aleyna'yı kurtar.
Tamam dostum, hadi yapıştır şunlara.
Tamam dostum, ay anneciğim. Yeniyorum Şimşek. Hemen in Aleyna'yı al. Ben de yangını söndüreyim.
Ah. Gelin bakalım buraya. Ya bu maskeliler, bıktım sizden, bıktım ya, yeter artık. Aleyna gel benimle.
Tamam, geliyorum örümcek adam. Yuppi.
Aleyna çocuk taklidi yapma da hemen Şimşek'e atla çabuk.
Tamam ya. Herkes de benim çocuk taklidi yapmama kızıyor.
Ya tamam hadi hadi. Yahu binsene.
Ya ama bunda kırmızı halı yok.
Başlatma kırmızı halından.
Ne diyorsun Aleyna'cığım ya? Ne kırmızı halısı, biz süper kahramanlarız.
Aa, sen Şimşek misin?
Evet Şimşek'im, ne oldu ki?
Ya seni tanıyamadım ben. Siyahsın sen ama.
Evet canım, rengimi değiştirdim.
Çok güzel.
Bakın şimdi çocuklar. Siz hemen buradan uzaklaşıyorsunuz. Ben de bu maskeli çetenin icabına bakacağım. Hadi Şimşek bas bakalım gaza.
Tamam dostum, görüşürüz.
Tamam, Şimşek de gittiğine göre hemen şu yarım kalan işi bitireyim ben. Maskeli çete ha? Ulan var ya, hepinizi kazıyacağım yeryüzünden. Bir tane bile maskeli çete üyesi kalmayacak. O Trıvıdankus var ya, o Trıvıdankus. Onun da işini bitireceğim. Demek hapishaneden kaçarsın ha. Bir de utanmadan çete kuruyorsun. Bittiniz siz, bittiniz. Geliyorum şimdi. Nerede bu şapşallar acaba? Aha ilerideler. Bak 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 bak. Ateş ediyorlar. Örümcek adama söker mi be bu ateş?
İleriden sola dönüyorsun Şimşek.
Tamam canım, bulduk işte, bak burası değil mi?
Evet, benim evim burası.
Vallahi çok güzel evin varmış ha. Beğendim.
Gerçekten mi? Arada gelsenize, size çay kahve ısmarlarım.
Ne? Sadece çay ve kahve mi? Ben yalnızca benzin içiyorum canım.
Tamam, senin için en iyi benzin neredeyse getirtirim.
Teşekkür ederim. Tamam Aleyna'cığım, hadi bakalım. Ufaktan geç evine. Ben de seni izleyeyim buradan, tamam mı? Ne olur ne olmaz.
Tamam, kendine iyi bak Şimşek. Görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Tamamdır. Aleyna'yı da evine bıraktığımıza göre şimdi gidelim. Aleyna'yı kurtardık. Örümceğin yardıma ihtiyacı var şimdi. Ben de gideyim bari örümceği kurtarayım, ne yapayım? Anneciğim tek başına kaldı orada. Hemen basalım gaza.